on birinci sınıf bilgisayar destekli motif desen çizimi dersi. Motif desen ile tasarım yapma. Motif deseni yatay ve dikey yönde nasıl çoğaltırız? Motif deseni yatay ve dikey yönde nasıl hizalarız? Motif deseni kullanarak istenilen ölçüde kompozisyon nasıl oluştururuz?
Bize lazım olan materyalleri öncelikle açalım. Görüntü işleme programını açtık. Burada bir tane karo resmimiz var. Karo resmimizi açtık daha gerçekçi olması için. Görüntü menüsünden ölçü ölçeğini açıyoruz. Bunu on santime on santim, on beş santime on beş, yirmi santime yirmi, yirmi beş santime yirmi beş santim piyasada üretilen karo çeşitlerine göre büyütüp küçültebiliriz. Biz bu çalışmamızda on beş santime on beş santimlik bir karoyu çalışacağız. Çözünürlüğümüzü iki yüz elli dört yapıyoruz ve tamam diyoruz. Bu karoya giydireceğimiz desenimizi açalım. Önceden hazırladığımız çini karo desenimizi de açalım. Bunu da görüntü menüsünden, ölçü ölçeğinden on beş santime on beş santim olacak şekilde ayarlayalım ki herhangi bir çakışma yaşamayalım. Rahatlıkla oturtalım. Şimdi bir de tasarımımızı yapacağımız yeni bir sayfa açıyoruz. Bunu da kırk santime kırk santim yapalım ki kenarlarında boşluklar olsun. Daha güzel görsel olarak görünsün diye. Açıyoruz. Bu çalışmamızda bir deseni nasıl çoğaltırız? Nasıl yan yana hizalarız? Alt alta hizalarız? Bunu görmüş olacağız ve aynı zamanda da tasarım yapmış olacağız. Şimdi ilk açtığımız karo desenini buraya alıyoruz. Önceki çalışmalarımızda da görmüştük ama hatırlayamayabiliriz. Tekrar hatırlatıyorum. Alt tuşuna basılı tutarak taşıma aracı seçiliyken şu şekilde karomuzu yan tarafa doğru çoğaltıyoruz. Aynı şekilde yine alt tuşuna bastığımızda gördüğünüz gibi farenin şekli zaten iki tane, biri siyah biri beyaz ok haline geliyor. Bu çoğaltma anlamına geliyor. Farenin sol tuşuna basarak çoğaltıyoruz ve diğer karonun altına hizalıyoruz. İster bu karoyu ister bu karoyu çoğaltabiliriz yeniden. Çoğaltalım.
Gördüğünüz gibi her çoğaltmada yeni bir katman buraya ekleniyor. Şimdi çalışma yapacağımız yüzeyin görselinin daha iyi olması için bütün katmanları kontrol tuşuna basarak, basılı tutarak seçiyoruz. Böylece dördünü aynı anda hareket ettirebiliyoruz. Ortaya aldık. Şimdi giydirme yapacağımız tasarımımızı seçiyoruz ve buraya taşıyoruz. Gördüğünüz gibi görüntü işleme programı bize yardımcı oluyor hizalama konusunda. Ama bu gerçekçi bir görüntü olmadı. Bunu gerçekçi bir görüntü haline getirmek için buradaki menüden bir sürü seçenek var. Bunların her birini deneyebilirsiniz. Hatta deneyelim. Ancak benim en başarılı gördüğüm çoğalt seçeneği. Bakalım, katı karışım diyelim. Böyle bir görüntü oluşuyor. Doygunluk diyelim. Böyle bir görüntü oluşuyor. Daha açık renk diyelim. Böyle bir görüntü oluşuyor. Evet, ben yine çoğalta geliyorum. Evet, bu arka tarafı şeffaflaştırdı ve daha gerçekçi bir görüntü olmasına sebep oldu. Şimdi istersek her bu işlemi her seferinde tekrar edebiliriz. Gelip buradan buraya taşıyabiliriz. İstersek de bu pencere içerisinde çoğaltma seçeneğini kullanarak düzenlememizi yapabiliriz. Şimdi katman olarak bu seçiliyken alt tuşuna basıyorum ve bunu çoğaltıyorum. Ve yan tarafa hizalıyorum. Görüyorsunuz motifin e, konumundan dolayı e, doğru bir e, ulama oluşmadı. Doğru bir ulamayı yapabilmemiz için dörtgen işaretleme aracına geliyorum. Sağ tuşa tıklıyorum. Serbest dönüştür diyorum. Serbest dönüştürü komutunu verdikten sonra tekrar sağ tuş yapıyorum ve yatay çevir diyorum. Gördüğünüz gibi resmimiz birbirini uladı. Tekrar taşıma aracına geliyorum ama tabii bunu uygula demem lazım. Ya Enter tuşuna basacağım ya da uygula diyeceğim. Uygula dedim ve uygulamayı gerçekleştirdi.
Doğru katmanı seçebilmek için taşıma aracı seçiliyken sağ tuşa tıklıyoruz. Katman ikiyi seçiyorum. Katman iki bu. Şimdi bunu aşağı doğru alt tuşuna basarak aşağı doğru çoğaltıyorum. Bunu tekrar alt tuşuna basarak sağa doğru çoğaltıyorum. Aynı durum burada da geçerli. Bunları ters çevirmemiz gerekiyor. Bunu seçim aracını seçtikten sonra serbest dönüştür diyorum. Doğru yeri seçmedi, pardon. Sağ tuşa tıklayıp serbest dönüştür diyorum. Evet. Ve tekrar sağ tuşa tıklayıp dikey çevir diyorum. Gördüğünüz gibi ters düz yaptı. Ters çevirdi. Ve katmandan şuradaki seçeneği seçiyorum. Ha, Enter tuşuna basmam gerekiyor. Bastım. Serbest dönüştür diyorum. Tekrar sağ tuşa basıyorum. Dikey çevir diyorum. Tabi yeterli olmadı dikey çevirmesi. Tekrar yatay çevir diyorum. Ve gördüğünüz gibi ve Enter tuşuna basıyorum. Gördüğünüz gibi karomuz, dört tane karomuzun üzerine desenimizi oturtturmuş olduk. Bunları şimdi farklı bir şekilde dizelim. Taşıma aracı seçiliyken sağ tuşa tıkladığımızda bu katmanı seçmiş oluyoruz. Buna tıkladığımızda bu katmanı seçmiş oluyoruz. Şimdi yerlerini değiştirelim. Gördüğünüz gibi yeni bir düzenleme yapmış oluyoruz. Tasarımımızı daha net görebilmek için arka fonumuzu şu şekilde yapalım. Evet. Beyazın az olmasını istiyorum. Gördüğünüz gibi dört tane on beş çarpı on beş karoyu yan yana dizerek yapacağımız tasarımdaki bitmiş halini bilgisayar ortamında görmüş oluyoruz. Bu derste Gerçek bir görüntünün üstüne giydirme nasıl yapılır onu gördük. Hazırladığımız motifi çoğaltmayı gördük. Hazırladığımız motifi sağa, sola, yukarı, aşağı hizalamayı gördük ve yönünü değiştirmeyi gördük. Yapmış olduğumuz bu çalışmayı ileride renklendireceğiz. O yüzden penceremiz seçiliyken farklı kaydet diyoruz. dört adet on beş çarpı on beş santim karo çini tasarımı. Bunu böyle kaydettiğimizde bu katmanların hepsini ayrı ayrı kullanabiliriz. Eğer JPEG olarak veya P D F olarak kaydedersek bu resimdeki parçalar üzerinde oynama yapamayız. Burada sizin aklınızı karıştıracak olaylardan bir tanesi bu katmanların isimleri olabilir. Gördüğünüz gibi sol üst köşedeki birinci motif, bunun ismini değiştirebiliyoruz. Sol üst motif diyelim. Sol alt motif. Böylece katmanlara isim verebiliyoruz karıştırmamamız için. Burada görüyoruz. Sağ alt motif, sağ üst motif, sağ alt karo, sol alt karo, sağ üst karo, sol üst karo. Evet. Tekrar bunu kaydet demeliyiz ki buradaki yaptığımız değişiklikleri kabul etsin. Tam ekran yapıp yakınlaştırıp uzaklaştırıp bakalım. Evet.